Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar, norm fazlası olursanız ne olur? Şimdi arkadaşlar, sene başında okulların öğrenci sayısına ve okulun durumuna bağlı olarak norm durumu belirlenir. Yani kaç öğretmene ihtiyaç var? Değil mi İlknur?
Evet, yani bunu hesaplıyorlar arkadaşlar. İşte o okulda kaç tane ders varsa ona bölüyorlar işte.
Sınıfçılarda farklı, meslekçilerde farklı, branşlarda farklı. Bununla alakalı daha önce bahsetmiştim. Bununla alakalı linkleri de bırakırım aşağı. Neyse, bunun sonrasında şu yapılmaya çalışılıyor. Eğer siz mesela atıyorum ben iki fizikçiyim mesela, bir tanemiz boşa çıktı. İlk önce şu yapılmaya çalışılır. Mesela 10 saat ders kaldı bana. İlk önce denir ki ya bunu 15'e tamamlayabilir miyiz? Hani gitmek zorunda kalmayayım diye. Daha sonra mesela astronomi dersi açılmaya çalışıldı. Açılırsa mesela benim dersim 15'e tamamlandı. O zaman ben gitmek zorunda kalmam veya herhangi bir şey yapılmasına gerek kalmaz.
Hı hı. Yani buna benzer illa astronomi hani senin yan branşın olmasına gerek yok.
Hı.
Mesela bazı arkadaşlar işte atıyorum beden eğitimi dersi veriyorlar. Din kültürü dersi veriyorlar.
Evet, mesela ben kimya dersine girmiştim, sosyal etkinliğe girmiştim. O şekilde tamamlandığı da olmuştu.
Evet, sen bayağı sınırlarda takılıyorsun aslında. <laughs>
Evet, bana her şeyi denetiyorlar. Diyorlar hocam sen bir bunu da dene. Ben din dersine bile girmiştim yani. Yeter ki gitmeyeyim dedim. <laughs> Neyse. Mesela senin tanıdığın bir hocamız da müdür yardımcısı olarak görevlendirilmişti, değil mi?
Evet, onu da mesela göndermemek için kız pansiyonunda müdür yardımcısı olarak görevlendirmişlerdi.
Mesela bu şekillerde hani norm fazlası durumunuz hani halledilmeye çalışılır. Eğer ki halledilemezse, yani norm fazlası oldunuz artık, kesinleşti.
Hı hı.
Sene başında ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü veya il Milli Eğitim Müdürlüğü neyse okulunuza yazıyorlar ve der ki ya bize norm fazlası olanların, yani 15 saati dolduramayanların hemen isimlerini yollayın. İlk önce yapılmaya çalışılan şey şudur. Hani ilçede yakın bir yerlerde veya ilin içerisinde hani başka derse ihtiyacı olan okul var mı? Mesela işte benim 10 saat burada dersim var şimdi kendi okulumda. Dolduramadım. 10 saatte başka bir okuldan ders çıktı mesela. Görevlendirme olarak başka bir okuldan 10 saat dersi alabilirim mesela. Bu şekilde tamamlama yoluna gidilebilir. Veya hiç il milli eğitime hani yürümeden, hani iş oraya gitmeden hani o müdürlerin arasındaki muhabbet vasıtasıyla da bu şekilde görevlendirmeler yapılabilir.
Evet.
Daha sonrasında eğer bu şekilde bir görevlendirme de yapılamazsa artık kesin olarak norm fazlası oldunuz. Norm fazlası olmanız durumunda arkadaşlar ilk önce hani en başta size ilçenin içerisindeki boş kalan yerler hak size verilmek üzere tercih yaptırılır ama sizin hakkınız il içindeki tüm boş yerlerin tercih edilebilmesidir.
Evet. Yani arkadaşlar kendi ilçenizde istemiyorsanız başka ilçelere de yazabiliyorsunuz.
Kastedilen şey bu. Yani hani şunu demeye çalışıyoruz. Mesela ben Osman Gazi'deyim diyelim. Yıldırım'dan gelen kişi de Osman Gazi'de bir yer yazmak istiyor. Ben Osman Gazi'deyken ben de Osman Gazi'de bir yer istiyorum. Öncelik benim hakkım yani. Orada kastedilen şey budur arkadaşlar. Ama ben istersem İlin içerisinde farklı bir yere de tercih verebilirim. Yani öncelikle benim isteklerim göz önünde bulundurularak bana tercih yaptırılır arkadaşlar. Ve tabii ki özür durumum varsa bu da çok önemli.
Evet.
Özür durumum varsa benim ilçemden başka bir yere göndermezler. Mesela eşim de Osman Gazi'de çalışıyor diyelim. Ben de Osman Gazi'de çalışıyorum. Burada norm fazlası olunursa ve yer olmasa bile beni başka bir yere göndermezler. Bu yönetmelikte var arkadaşlar. Neyse, bunu geçersek eğer ilin içerisinde diyelim ki hiç boş yer yok. O zaman il dışına bile tercih yaptırılabilir arkadaşlar. Ve yani sen dedin ki diyelim ben tercih yapmayacağım ya.
O zaman kesinlikle gönderiyorlar arkadaşlar.
Evet.
Resen görevlendiriliyorsunuz. Öyle bir hakkınız yok çünkü mutlaka o maaş karşılığını tamamlamanız gerekiyor. Yani size zaten 15 saat derste giriyorsunuz diye o maaş veriliyor.
Evet, bu maaşımızın karşılığıdır arkadaşlar 15 saat. Onun için valilik bizi eğer tercih yapmazsanız veya tercihlerinizi atanamazsanız bu iki durumda da valilik bizi ilin içerisinde resen yani zorunlu olarak gönderme hakkına sahip. Peki bu durumda İlknur Hocam, benim önceki çalıştığım yerde mesela bir yıl çalıştım. Sonraki çalıştığım yerle bu birleştiriliyor mu?
Eğer ki arkadaşlar norm fazlası olarak tayin isterseniz bunu birleştirebiliyorsunuz. Yani tayin hakkınız saklı kalarak tercih yapıyorsunuz zaten.
Evet, dolayısıyla yani önceki aldığınız okuldaki puanınız da bununla birleşiyor. Süreniz de bununla birleşiyor. Hani mesela bir yıl orada geçirmiştiniz. 2 yılda bundan sonraki yerde geçirdiniz. Toplam 3 yılınız geçmiş oluyor mesela diyelim ki. Hani eş durumunu bundan sonra kullanma hakkına yine sahip oluyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Dolayısıyla özür durumunda ölen olan öğretmen ilk önce il içinde, daha sonra da il dışında, yani yer olmazsa da il dışında tercih yaptırılması yönetmelikte var arkadaşlar. Peki biz bu hani norm fazlası durumunda hani diyelim 5 tane öğretmeniz. Kim norm fazlası oluyor? Neye göre belirleniyor?
Yani hizmet puanı en az olan norm fazlası olur arkadaşlar. Bir de şöyle bir yönetmelik de var. Eğer ki sözleşmeliyseniz sözleşmeli öğretmenler direkt norm fazlası olarak gönderiliyorlar.
Yani 5 tane kadrolu öğretmen var, bir tane sözleşmeli öğretmen var. O zaman direkt sözleşmeli olan norm fazlası olur arkadaşlar. Ama diyelim herkes kadrolu öğretmen. O halde hizmet puanı fazla olanlar kendini kurtarmış olurlar. Hizmet puanı en az olan maalesef norm fazlası olmuş olur.
Ben bu şekilde bir kere kurtardım arkadaşlar. Bir puanla norm fazlası olmaktan kurtuldum. Okulumda devam ettim.
Sözleşmeli olursa eğer herkes, bu sefer de sizin atamaya esas olan puanınız esas alınır arkadaşlar. Yani bu sözlü puanınız var ya KPSS'den sonra aldığınız, onda en düşük alan kişi norm fazlası olmuş olur.
Zorunlu hizmet yapmaktaysanız eğer veya zorunlu hizmet yükümlüsüyseniz bu durumda tercih yaptırılırken size yine zorunlu hizmet olan yerler açılacaktır arkadaşlar. Buna da dikkat etmek lazım. Yani arkadaşlar siz
Yani aslında şöyle söylüyor arkadaşlar yönetmelikte. Atıyorum ben şu anda birim biri olan bir yerdeyim ve norm fazlası oldum. O zaman tercih yaparken zorunlu hizmet olan bir yere tercih yaptırılıyorum.
yani arkadaşlar bunu demeye çalışıyoruz. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Yani tekrar söylüyorum, hani bir aynı ilçeyi tercih etmek zorunda değilsiniz ama dediğimiz gibi o ilçede olan açık yerler öncelikle sizin hakkınız. Yani siz isterseniz sizin hakkınız öncelikle ama bulunduğunuz ilçeyi yazmak zorunda değilsiniz. İl içinde tercih yaptırılıyorsunuz. Bunu da unutmamak lazım. Ve dediğimiz gibi eğer tercih yapmazsanız veya yerleşemezseniz bu durumda ilin içerisinde resen gönderilirsiniz. Bunu da unutmamak lazım arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Hizmet puanı yine kadrolu öğretmenlerde hizmet puanı dikkate alınır demiştim ya. Hizmet puanı eşitse eğer bu durumda da hizmet süresi az olan gönderiliyor. Bunu da söyleyeyim. Mesela yani örnek vermek gerekirse benim de İstanbul'da matematikçi bir arkadaşım vardı. Matematikçiler hiç hani hocam norm fazlası olur mu diye soranlar olmuştu.
Evet, oluyoruz arkadaşlar. Biz de bazen bir okulda 7-8, hani bir anda öğrenci çok geliyor.
Sayılarınız çok oluyor arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Yani mesela bu tip daralma durumlarında bizim okulumuzda mesela bir daralma gerçekleşmişti. Bu durumda norm fazlası olunduğunu gördük yani.
Evet.
Bakıyorsun hani bir okulu tercih etmeyi veriyor veli. Yani başka bir okul mesela daha bir revaçlanıyor.
Evet.
Öğrenciler bu sefer o tarafa kayıyor ve sen boşa çıkmak durumunda kalıyorsun.
Yani bu liselerin tiplerine göre değişiyor. Mesela bazen meslek liseleri daha popülerken bazen Anadolu liseleri daha popüler olabiliyorlar ya da İmam Hatip liseleri daha popüler olabiliyorlar ve öğrenci sayısına göre bir anda çok fazla öğretmen alınıyor.
Hı hı. Heh.
Sonraki senelerde öğrenciler azaldıkça öğretmene ihtiyaç da azalmış oluyor aslında.
İstanbul'a geçtiğimiz zaman İlknur hocanız da bir ara norm fazlası olma durumuyla karşı karşıya kalmıştı arkadaşlar.
Evet, ilk sene norm fazlası olacaktım. İlk atandığım sene bir puanla kurtarmıştım. Sonraki sene okulumuzdaki öğretmenler yetmedi. Ücretli öğretmen falan geldi yani.
Heh, bakın yani.
Hani arada o kadar uçurum vardı.
Evet, bir sene öyleyken bir sene farklı bir şey olabiliyor yani arkadaşlar. Bana da ilk atandığım zaman hani aradım okulu, dediler ki norm fazlası olabilirsin. Hani gitmeye hazır ol dediler. Ama çok şükür hani o sene öğrenci daha fazla geldi. Sonraki sene de fazla geldi. Sonraki sene de fazla geldi ve ben hani gitmek durumunda kalmadım. Ve sonra astronomi dersi de açıldı mesela. Hani bu şekilde ek olan derslerle birlikte benim de zaten norm fazlası olma durumum kalmadı arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz bizleri takip ettiğiniz için. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Görüşmek üzere.